Bir şeyler çekmem lazım olduğu için vlog çekiyorum dostlar. Yeni videoya hoş geldiniz. Saat on iki yirmi falan. Evde canım sıkıldı. Edit yapamıyorum. Efendime söyleyeyim. Yaptım. Yapılması gereken her şeyi yaptım. Kalmadı bir şey. Üretilecek bir element. Ben de dedim ki gece video çekelim. Denize almaya gidiyoruz. Yakında size bunlarla motoru tamamlayıp bir tane daha video atacağım. Diyeceğim ki M T dokuzumu revize ediyorum. Güzel bir vlog olacak. yüz bin özel videosuydu. Benim param olmadığı için tamamlayamamıştım. Hallettim arkadaşlar. Buradan hallettirenler sağ olsun diyorum. Çıkıyorum dışarı. Aşağı inip kahve içeceğiz. Çok yapacağımız matah bir şey yok. Ama belki güzel şeyler konuşuruz. Hadi bakalım. Bu yeni tişörtümüz, artık bunu giyeceğim ömrü hayatımın sonuna kadar. Ha, şey yapmadık lan. Çok bol bu. Şöyle yapmamız lazım. Tabii siz çok alıştınız her dakika kamerayı öyle açmaya. Dolabın içinden çıkınca kamera şaşırdınız tabii. Bu yeni tişörtümüz aga. Artık ömrümün sonuna kadar bunu giymeyi düşünüyorum. Unted four. Nice. Çık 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 çık. Kendime boyadığım ayakkabılar. Güzel oldu bu arada. Üstüne bir de vernik atıldığı için bunların şöyle bir güzellik oluyor babacığım. Su geçirmiyor ayakkabı. Şimdi birazdan su dökeriz bunun üstüne. Çiçek gibi oldu. Arabada görüşürüz. Yeter! Karşınızda Denzi arkadaşlar. Karşınızda tekrardan Denzi arkadaşlar.
Merhaba.
Bu çocuk hasta. Bu çocuğun hastalığını geçirmek için paraya ihtiyacımız var. O yüzden Denzi artık tüm platformlarda değil, sadece Spotify ve YouTube'da. YouTube'da olması da meçhul. Allah kerim, garip bir sanatçı depresyonuyla <laughs> karşınızda Denzi. Özürlü kardeşim benim. Bu çocuğun müziklerini dinleyin. Hemen dinletiyorum ben size.
Wait, wait, who turn the lights out? Themes, thinking these are themes. These are themes.
Adamın yaptığı müziklere bakar mısın? Hem de gold class yani. Benim şeylere özel. Bu arabanın da göstergeleri ters.
Thinking these are themes. Turn the lights out. I can't see a thing, dog. Can I get a turn the lights out? I can't see a thing, dog. Can I get a can I get a
Oğlum o ne lan, reklam tabelası yapmışlar her yere.
Dog, can I? Dog, dog, can I? Dog, can I? Dog, dog, can I?
Bu ne oğlum?
Dog, can I? Dog, dog, can I?
Ondan sonra sen bunları paylaşmıyorsun diye affedersin, yok kerodur, odur budur, zarttır zurt, bunlar ünlü oluyor, para kazanıyor. Sen burada aç sefil köpek gibi geziyorsun. Amına kodumun piyasasında yürek isimler rapçi oluyor. Basıyor, kesiyor, iş yapıyor. Ondan sonra bizim elimizin altında amına deha var.
Bu kadar bu arada şarkı. Bir.
Aga şarkı işte bu.
Değil mi?
Bu ne ki daha hype'ı aldın ha.
Mis gibi.
Geri geldin. Güzel dinlediniz mi arkadaşlar? Bu çocuğa vallahi neyse onu söyleyin buna. Ne harbi beğenmediyseniz sapık bu, deli bu. Gerçekten tüm yorumları böyle manyak gibi okuyor. Yapma böyle hareketler <laughs> artık. Sanatçısın Nehir, kendine gel. Sanatçısın aga.
Nereye gidiyoruz kahve içmeye?
Ne bileyim.
Yok gibi yer amına koyayım. Saat kaç? Bir.
McDonald's var, kuponum var üç bin. Ya yemek bile yiyoruz.
Kahveyle donatırız orayı.
Kesene bereket kim aldıysa. Hoşça kal.
Ayak.
Sansür, telif. Çok ışık böyle asit bak. Bu kamera tam asit şeysi gibi değil mi böyle?
Aynen. Çok parlak.
Hmm.
Ooh, I'm blinded by the lights.
Ondan sonra YouTuber'lar çok kazanıyor diyorsunuz. Kötü. Bir tane eleman var hacı.
Hoş geldiniz.
Kolay gelsin. Şey, bizim fişimiz bu. Bir de filtre kahve alacaktık. Biz alamadık onu. Kupon aktif.
Evet, filtre kahve makinemiz bozuk çünkü.
Benim
İsterseniz Americano verebilirim.
yok, kuponu kullanamadık ki, bizim derdimiz o ya.
Söyledik ya.
Gitti üç yüz kupon. Neler neler gitmedi ki.
Şey aslında kullanmadıysanız onu daha sonra kullanabiliyorsunuz. Kullanmadığım puanlar gibi.
Gerçekten mi?
Evet.
Ya
Benim gitmemiş.
Abla.
aktif ettim.
Nasıl?
Kanka ne oldu şimdi biliyor musun?
Ama kullanılamıyor dedi zaten.
Ya bak bu böyle. Böyle gidecek mi bu?
Yok, gitmeyecek.
Ne yapacağım?
Ee,
Al sen yap. Starbucks'ta bir tane arkadaş var da bize mahcup hissettirdi. Onu <laughs> anlatıyorduk Deniz Bey'e.
Biraz öyle durumlar.
İzliyorsan videoyu yapma bak, biz mahcup oluyoruz. Kırmak da istemiyoruz.
Bak istemiyoruz. Çok kötü şeyler yaşanır yemin ediyorum. <laughs> Buraları kes. Olmasın burada.
<laughs> Koyacağım koyacağım.
Koymasın ya.
Koyacağım oğlum, izler belki. İzlerse de ne yaparken izliyor acaba bizi? Bizi acaba ne yaparken izliyor? Kötü insan. O kötü insan oğlum. U F O'lar var, tamam mı? U F O'lar böyle Starbucks ısıtma adına koyuluyor ya birader. Ya dedim bunu dedim açar mısınız? Onun dediler sigortası inik. Benim de arkadaşım çalışıyor orada. Bayağı da akraba gibi olduk gide gele zaten. Memlekette bir tane Starbucks olduğu için. Kanka dedi onun dedi sigortası dedi patlak dedi. Kalkmıyor dedi. E dedim hiç mi dedim açılmıyor? Ben dedim açık gördüm bunu. Döndü bana şey dedi öbürü. Yamuk olan. Ben senin için dedi özel bir muamele yapacağım, kaldıracağım dedi. Kaldım böyle. <laughs> Enteresan. Yaptığı özel muamelesini kaldırdı da on beş dakika kalkık kaldı. <laughs> Sonra söndü ondan sonra. <laughs> Isıtıcı.
Loy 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 loy.
Çorba kasesinde cappuccino.
Böyle çorba içerim bu arada birader, on numara.
İçerim, içilir.
Bak hemen tadım testi. Avsya kahvelerden de <laughs> alacaksınız link aşağıda.
Soğuk deniz arıyorsan Kalkan'da gireceğim.
Soğuk denizler. Genelde oralar sıcak biliniyor ama. Yalan mı?
Kalkan çok soğuk. Kalkan'ın denizi çok soğuk. Çünkü direkt kaynak suyu akıyor denize.
Peki o ırmağın ya da kaynağın adını biliyor musun?
Ama şeye açılıyor diye biliyorum.
<laughs> Peki bu bıyık ne amına koyayım, orada bir tek tel var orada. Bayağıdır var o.
Yok, az önce ben de şurada <laughs> fark ettim, bakınca fark
Okey, beni daha net görüyorsunuz.
ettim. Senin ben amına koyayım değil mi çocuk? Elim dolu, sigara var elimde.
Nereden?
Bir şey diyeceğim sana. Bir şeyler hediye yapayım mı sana?
Sigara mı yapacaksın? Ben içmiyorum. Arkadaşlar şimdi drift nasıl yapılır? El freni olmayan arabayla. Bu push buton olan el frenlerinde çekilip asılı bıraktığınız zaman bırakmazsanız el freni tutuyor. Tam yürürken el freni asılıyoruz. Bak götümü arabanın geldi. Ayağımızı gazdan çekmiyoruz. Yan yan ittirdiğimizde de tutuyor. Bu şekilde yanlayabilirsiniz.
Bunlar hep
Lastiklere zarar vermeden kaygan yerlerde kardeş. Bay bay.
karisi, bunlar hep kariksi.
Az önce kameranın şarjı biterse diye kameraya kablo aldım. Type-C'den Type-C'ye almışım. Bize böyle normal U S B'den Type-C olan lazımdı. Velhasıl gereksiz para harcaması diye Nehir'e onu iade ettirmeye götürdüm arkadaşlar. Nehir verecek şimdi iadesini. Yerden de buradan fiş topladım azıcık. İyi oldu bu. Çok güzel. Bu soğuk çekiyor sanki birazcık bu kamera. Renk ayarı yapalım. Allah aşkına evet, böyle insan gibi görün beni. Masmavi görüyordunuz sabahtan beri. Daha düzgün oldu böyle. Beğendim ben. Şimdi.
O anda insanlar da vardı. Orada bir tane. Hiç dedim şey yapmayayım. Verdim.
Lan açmadık ekmek.
Al.
Kaç para bu?
Ha?
Kaç para bu?
üç yüz doksan.
Para verdik.
Verdim seksen lira.
Oğlum s**ti bizi.
Nasıl bizi?
Oğlum iade alsın amına. Fişimi versin o zaman.
Aldım ben fişi ya. Ya gel git artık. <laughs> İyice rezillik çıkardın bize ya. Sikeceğim. Al işte bak, tekte üç tane kablom var artık.
Oğlum ne fark eder? Belki var bende bundan zaten bir sürü.
Var yok ki bundan.
Var.
Var nasıl var?
Üçlü kablom yok da yani.
E tamam işte. Farklı oğlum bak, bence aynı anda hepsini yapabiliyorsun. Hem telefonu takıyorsun hem kamerayı takıyorsun.
Lan yok öyle bir şey yapar mı sence?
Yapar.
Nereden yapacak? Al deneyelim. Öyle bir şey olursa gideceğim. Aç yapmazsa üçünü de şarj etmezse aynı anda.
Şimdi bilemem, o arabanın belki gücüyledir alakalı.
Arabanın gücü. <laughs> Ne alakası var?
Hadi artık siktir olup gidelim buradan.
Siktim. Bu ne ama doktor ahtapot gibi.
Maksimum farklı bir Samsung bu. Hoşuma da gitti, aldım yani.
Beğendin sen bunu.
Beğendim bunu aynen. Telefonu takıyorum.
Tak. Ben de kamerayı takayım.
Tak bakalım kamerayı. Tamam, telefon oluyor.
Ver bakayım babacım.
Al kardeşim.
Kamera olmuyor.
Bunu çıkarayım.
Kamera gene olmuyor.
<laughs> Ya amına koyayım de.
Allah Allah. Arkadaşlar bir örtüyorum sizi bir saniye. Oğlum ben bunu o kadar şarj ettim. yüzde yedi mi oldu şarjı gerçekten? Biz Görükle'ye geldik arkadaşlar. Orası Görükle. Ee, biliyorsunuz ki Bursalılar için genel sevilen fakat çok eğlence mekanı ve öğrenci olduğundan affedersin de kalitesizleşen bir bölge. Biz de nefret ediyoruz ama ne yapalım, gidecek başka bir yer yok.
Bulamıyoruz.
Agam.
<laughs> İğrenç hoparlörler. İğrenç sesler.
Gergedan var. Allah'tan düzgün şarkı çalıyor. Şu an içeride altı tane kızıl iki tane platin saçlı twerk atmıyor. Arkadaş. Vallahi bak. <clears throat> Net yüzde yüz. Bursa gece hayatı, bütün mekanlar kapalı arkadaşlar.
Bursa'da gecelerimiz böyle
Biz eğleniyoruz, çok eğleniyoruz, partiliyoruz. Eskişehir'de böyle mi acaba? Değildir.
değil. Hadi gel Eskişehir'e gidelim amına.
Gideriz.
<laughs>
Gideriz, bunu yapabiliriz aslında. Yani ben çok gürültü istemiyorum aga, aşağıya gireceğim ama lakin bir de salak salak insanlar göreceğim.
Çok fazla aşağısı, evet. Bizim için şu an çok fazla.
Gel biz birazcık para çekelim bakalım. Bursa'da çok büyük bir mekan eksikliği çekiyoruz.
Çok büyük hem de.
Ne bir kaliteli müzik, ne bir kaliteli görüntü. Affedersin, eşofmanla insanı mekana almayan kültürler var bazı yerlerde.
Ben rahat girmek istiyorum. Ben rahat bir adamım. Eşofmanla dolaşıyorum. Sana ne? Dress code mu var bakayım her mekanda?
Madem beni böyle almıyorsan öyle giyinen kızı da alma.
He.
Alma kardeşim, o da benim gözümün ayarını sikiyor, bozuyor ayar.
Ne bu çifte standart yani.
Hadi onu geçtim.
Böyle bir şey yaşamadık bu arada az önce.
Evet, ben minicik pırlanta kaldırım taşına mı kaldı tarzı şeyler duymak zorunda mıyım? Ne yapıyorsun? Yedin karıyı.
Hiç öyle bir şey yok be ya. Bir şeye baktım sadece.
Evet, arkadaşlar bunun gibi yerler götünüze bakıyor siz yürüdükten sonra.
Doğru bilgi.
Evet.
Ne diyeceğim? Acaba Ö- Özlüce de gerçi bitmiştir.
Oraya gideceğim zaten. Medeniyet orada amına.
Değil mi? Görükle öğrenci fakir memleketi. Arkadaşlar. Bunu bu zaman geçen yıl bu zamanlarda da aynı konuşmayı yapmıştık burada yaşıyorken galiba.
Yok yok agacım yok. Yok. Beyni olan bir mekancı da yok. Vuruyorlarmış bizi akşamına.
Değil mi?
Patlatıp. Bir tek siktir edin arkadaş.
Faili meçhul. Bursa'dan adam olmaz.
Bursa'da sokakta bira içilir. Da kıyıda köşede bira içilir. Ama kışın soğuk diye bunu yapamıyoruz. Arabada içsek de trafik polisi gelip size alkollüsünüz deyip bir şeyler yapıyor bize.
Bu gençlik ne yapsın?
Uyuşturucu içiyor ondan sonra gençlik. Gençlik sağda solda bonzai içiyor. İçeriye adamı almıyorlar. Diyorlar kardeşim şişe açacaksan içeri girebilirsin. Adam şimdi bakıyor şişenin fiyatına üç bin dokuz yüz lira falan. Lan diyor üç buçuk diyor, dört lira diyor, burada diyor buna vereceğim diyor.
Giderim kaydırırım.
Derim, derim diyor eşya alırım <laughs> buna koyayım.
Sonra Mete düşüyor Bursa'da. Bursa bu yüzden Met'in başkenti arkadaşlar.
Uh.
Bak.
Met Allah'ları çarptı.
<laughs> Met peygamberi burada. Bak vallahi her yer kapalı. Kabile kapalı, Julia kapalı. Julia'ya falan zaten manitam yoksa girmiyorum da üst tarafı güzel oluyor oranın. Yok kapalı be kardeşim. Tamam gördünüz işte, kapıyorum.
Şimdi sen de bensiz. Bir an gelip de küllenince.
Kemerinizde her daim ne yapıyorsunuz?
Takıyoruz efendim bak.
Yoksa ölürsünüz. Ben bir tane videoda bunun şeyini yapmıştım. Kodumun kablosu.
Allah.
Hadi bakalım gidelim tekele. Ben onlarla mı?
Biz de geçiyorduk. Bunlarla da geçiyorduk. Ben benim tarafla da geçiyordum, batıcılarla. Ama yani ne yapayım şimdi burada otururken anlatayım mı ne bildiğimi?
Evet.
Helal lan sana. Harbi Bursa piçisin ama.
Siktir git buradan, ne çekiyorsan çek. Bursa piçiyim tabi. Ömrümü verdim bu sokaklara.
Bak şimdi biri almak için kredi çekeceğim az sonra.
Ömrüm. Harbi mi?
Ha.
Yapma yapma, gel. Gel. Yalan söylüyor bu, bahane. Şimdi gidecek o krediyi çekecek oradan. O krediyi çektikten sonra da yiyecek parayı, sonra bizim başımıza patlayacak <laughs> arkadaşlar bu iş. Denzi'nin bu kredi muhabbetinden sonra başına ne geldiğini öğrenmek istiyorsanız beni takipte kalın. Abonelikten çıkmayın. Gözüm üstünüzde. Gidiyorum şimdi. Kiminin hoşuna, kiminin zoruna. Konum Gemlik City. Evime gidip yatacağım. Kısa bir video olmuş olabilir. Aralara telefonla serpiştirme yapacağım GoPro'yu almadım diye. Velhasıl kask kameram ve kaskım. Velhasıl kaskım babamın arabasının bagajında Muğla Fethiye'ye gittiği için şu an sizlere motorla video atmıyorum. Belki de bir şeylere sebep olur. Yeni şeyler falanlar filanlar filanlar. Roccodayz'in kırk üçüncü bölümü sona ermiş durumda. Kendinize iyi bakın. Sizi seviyoruz. Seviliyoruz.
Gençliğin hali ortada. Bir tane bira alacağız, kredi çekiyoruz ama.
Kredi.
Çektim.
Kaç para çektin?
üç yüz lira.
üç yüz lira kredi mi çekiliyor?
Nakit avans işte aga. Kredi nakit avans. Ben bu aralar biteyim.
Ben
Şimdi Virgin'e daha dört bin lira para vereceğim.
bir cana verdiğim parayla ben motor toplardım komple.
Sorma ya. Olacağı varmış.
Roccodayz'in kırk üçüncü bölümü sona ermiş bulunmakta efendim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Saatlerle kalın efendim. Hoşçakalın. Bunlar bilgi arkadaşlar.
Bolivya'da ya da Küba'da hangi ülke bilmiyorum. Ge- gerillalar iki tane köylüye tecavüz ediyorlar. Gerillalar normalde halkın çıkarlarını gözetmekle meşgul olması gerekiyor. Yani halk için savaşan insanlara deniyor normalde ve bu yanlış bir hareket. Anladın mı? Gücü var adamın. Gücü olduğu için sahip olma isteği ve üstüne tecavüz.
Şimdi bu adam Che'nin adamları bu adamlar. Che ne yapıyor? Gidiyor normalde cezalandır cezalandırır ya. İşte ne bileyim sürer eder falan. Diyor ki bunu bunu yaptınız yaptınız. Çıkarıyor tak tak. İkisini de kafasına. Tek kurşun. Bitti.
On numara.
Bitti diyor. Bu bunun cezası budur diyor diğer gerillalara. Diyor benim adamım olabilirsiniz. Ama diyor bu şeyin bir şeyi yok karşılığı. Hani bizim teorimizde, bizim inancımızda, bizim davamızda, ahlakımızda.
Ahlakımızda.
Aynen öyle. Yani bunu göze alabilmen lazım oğlum. İlla senin gibi düşünüyor, senin yanında saf alıyor diye şeye yanlışa göz yummaman lazım.
Yanlış yanlış. Buradan çıkmıyor.
Zalime göz yummaman lazım. İşte böyle oluyorlar zaten. Ha bizimkiler ne yapıyor? Bizim adamımızdır ya. Yapar öyle şeyler. Siktir edin. Bu seferlik böyle olsun. Bir kereden bir şey olmaz.
Diye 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 kafamızın üstüne taht kurdular.
Diye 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 diye.